<laughs> <influence organize. Gülüyor> Çıkarken, yok o şeyde feriye de yaptığımız hayır. Feriye de girelim Go, mi? mi? Hayır, hayran olduğumuz. Hayran oldumuz. Vallahi özledik Vallahi. sizi. aa evet hatırladım şimdi. Çok uzun zaman oldu. Vallahi uzun zaman oldu. Böyle görünce önce merhaba evet. diyelim, sonra kameraları dedik ya. Kameralar hiç şey yapmadı. Tamam biz arkadaşlar. Evet. <laughs> merhabalar Adi Hanım. Nasılsınız? Merhabalar Akif Bey. İyiyiz efendim. Sizlere ve bütün ekip arkadaşlarımızdan herkese merhabalar. Uzun zaman oldu konuşalım, görüşelim. <laughs> Ee, ben çok iyiyim, siz nasılsınız? Çok teşekkür ediyoruz. Ee, ne kadar önemli bir gecede olduğumuzu Aynen şimdi öyle. daha iyi anladık. Aynen. Harika bir araba lansmanındayız. Evet. Ee, sizin de çok kullandığınız evet. üç arabanız var galiba takip ettiğim <laughs> kadarıyla. <öyle>. Magazinci <laughs> olarak takip ettiğim kadarıyla. Okay, güzel, tamam. Ee, neler söylemek istersiniz? Son modeli, reklam yüzüsünüz. Hayırlı olsun bu arada. Teşekkürler. Yani e, ilk defa bir araba markasıyla bir işbirliğimiz oluyor. Ee, çok güzel ee, hakikaten demin sahnede söylediğim gibi baya e, aile olduk biz çünkü bu e, Lexus'e olan ilişkimiz tam aşağı yukarı bir sene önce başladı. Biz orada bayağı böyle dört şehir gez gezdik Londra, Milano, Paris, Madrid. Bütün bu arabanın işte o dört farklı atmosferini tanıtmak adına. O yüzden e, bunun sonunda böyle bir kampanyada yer alabilmek bence çok çok değerli benim için. Çünkü hakikaten kendimi çok iyi hissettiğim bir marka. E, bugüne kadar da dediğim gibi ilk araba işbirliğim. O yüzden benim için özel. Çok merak ediyorum. Sağ saat Samet. Yan koltukta gördük. Evet. Araba kullanmayı seviyor <laughs> mu, kullanıyor mu? <laughs> <laughs> ee, Çünkü ya abi var Ya şöyle arkadaşlar <laughs> size yakalanmamak için tabii ki de e, her yere gitmiyorum kendim arabayı kullanırken ama kullandığım anlar oluyor. E, hatta bir kere çevirmeye bir kere değil iki üç kez çevirmeye yakalandığında böyle Allah inşallah arkamdan akifler gelmiyordur falan böyle bir panikle e, e, şey e, camımı indirdiğimi hatırlıyorum e, ama çok iyi şoförüm çok iyi şoförüm. Kendime güveniyorum yolda. Ya o şoför şöyle. Daha görmediniz. E, umarım görmezsiniz. Umarım yollarda sizlerle hiç e, karşı karşıya gelmeyiz. Sorumun yarısını sen söyledin yarısını da ben söylüyorum. Kadın sürücü olarak İstanbul trafiğini nasıl değerlendirirsiniz? Valla İstanbul trafiği bence felaket e, arkadaşlar. Yani kendiniz çok iyi araba kullansanız da karşınızdaki çok e, tuhaf, tehlikeli arabayı kullanabiliyor. O yüzden hem kendinize çok dikkat etmeniz gerekiyor aynı anda hem de karşıdan gelen, yandan gelen, soldan gelen çok dikkatli olmak lazım. Ee, biraz zor bence. Ee, bir de tabii çok trafik olunca insanlar çok agresif olabiliyor. O da biraz beni korkutuyor. Ama dediğim gibi İstanbul'da araba sürmek çok çok keyifli. O köprüden geçmek falan yani köprülerimizden diyelim. Beni çok, bana çok huzur veriyor. Müziğimi açıyorum. Evet seviyorum. En çok hangi vakitte? Günün hangi saatlerinde geçiyor? Anlatıyor musunuz? Çok öden <oradan>. geçer. <laughs> Öğrenmeye çalışıyor. <laughs> Sorsana. Ee, bir dakika. Hesap yapıyorum benim de. Yani siz, siz, siz yattığınız zaman ben yola çıkıyorum arkadaşlar. Yok öyle bir şeyim yok ama dediğim gibi her yere gitmiyorum ama gittiğim yerler çok. Evet, peki konserler devam ediyor ama evet. aynı zamanda hadiseyi reklam anlaşmalarıyla da sürekli görüyoruz. Evet. Evet. Ee, harika bir başarınız evet. devam ediyor. Şimdi de 3 Mayıs'ta kendi ülkenizde jüri üyeliğini yaptığınız <laughs> evet. programın ilk bölümü de yayınlanıyor. Evet, Belçika'da yıllar sonra bir projede ya aslında pandemi dönemi böyle bir teklif almıştık. Ee, ama işte o dönemler hatırlıyorsunuz işte indikten sonra iki hafta karantina vesaire vardı ya o yüzden o projeye dahil olamamıştık. 2020'de böyle bir teklif aldık biz. Ee, şimdi çok çok değerli bir teklif. Hakikaten yıllar sonra benim başladığım, yani o Kamal'da ben bir yarışmaya katıldım 15-16 yaşındayken orada bir jüri üyesi olarak oturmak çok değerli. Ee, çok güzel geçti. Cuma başlıyor. Ben de tesadüf Belçika'dayım. Annemle beraber izleyeceğiz. Story'lerden yayını paylaşırım. Sizler de görürsünüz Evet, izleyeceğim inşallah annemle beraber. O sahne ilk çıktığınızdan şey cümlesi var ya. Altın kelebekte de patladı. Yapamazsın, edemezsin dediler. Evet. Dediniz mi kendinize gerçekten hani İlk sahne orada çıktığınız sonrasında jüri olarak gittiğinizde ne düşündünüz, nasıl bir duygu sizde oluştu? Ya zaten yayında bakalım onu montajlı çıkardılar mı bilmiyorum ama e, e, yıllar önceki görüntüleri gösteriyorlar her Aha. bölümden önce ve benim de bugüne kadar böyle görmediğim e, perde arkası görüntüler gösterdiler her seferinde her yayında her çekimde daha doğrusu ve ben her seferinde. ...yutkundum ve duygulandım ve bir tanesini hakikaten ağladım. Çok duygulandım. Orada yani 15-16 yaşında çok genç bir kız hayallerinin peşinden koşan... Ee, ...ve birden orada e, jüriyesi olmak çok çok başka bir şey. Yani çok gurur duyuyorum kendi Hiçbir zaman pes etmedim. Çok e, çalışkan bir kadınım. E, o zamanlar da öyleydi. Tabii ki de... E, düşüyoruz, kalkıyoruz. Bu hepimizde var. Her sanatçı bunu yaşayabilir. Bir şarkımız tutar, bir şarkımız tutmaz. Bir sene daha yoğun oluruz, bir sene daha az yoğun oluruz ama bence işini seviyorsan hakikaten ki ben buna işim olarak bakmıyorum. Çok başka bir şey oluyor. Ben mesleğimi aşkla yapıyorum, aşkla sarılıyorum. Gerçek aşkım bu yani. Sahnede olmak, insanlarla bir arada olmak ve şarkılarımı söylemek. Şimdi aşk deyince öyle dolu dolu da gelince <laughs> Aşk deyince de sizden çok konuştuk Aşk deyince de ben be. 23 Nisan'da da, biliyoruz Mertens'le olan arkadaşını da biliyoruz ama. Tabii. 23 Nisan'da da yine maça gittiniz. Toreyla'da, evet, Barca. Evet, evet, Şimdi, evet. Lucas geldi izlemeye doğru. Arkadaşlarıyla geldi. Gördünüz mü onu? Biz gördük. Nasıl gördünüz? Biz size soruyoruz. 23 Nisan... Normalde siz görseniz bunu deli gibi patlatırdınız. Demek ki görmediniz Akif duydum. Bey. Evet, Lucas geldi. Lucas Torreira sizi dinlemeye evet, geldi. Evet, geldi. Bir kokular evet. geldi. Aşk kokusular havalarda Lucas, uçuştu. çok yakın arkadaşım. Zaten ben de sürekli maça gidiyorum biliyorsunuz. Riz ve Kaptan dolayı böyle bir maçkolik kadın gibi yansıtılıyorum. <laughs> Ama hakikaten bunu çok içten söylüyorum arkadaşlar. Ben maç izlemekten keyif alıyorum. Bana çok... Nasıl desem, huzurlu geliyor. Yani çoğu insan çok stresli izler maçları. Bana çok iyi geliyor. Yurt dışında olduğumda hatta iPad'imden takip ediyorum maçları. E takımınız yurt Türkiye'de <laughs> Ya o kadar tuhaf bir... Ya tabii ki de sürekli Galatasaray'a gittiğim için öyle duruyorum. Yani ama bir şu an karşınıza ben e, şu takımı Biz tutuyorum da demek istemiyorum. Ee, ama ben maç izlemeyi seviyorum, böyle söyleyelim. Aynen. Geçenlerde Aynen. erkek kardeşim gitti, hatta Acun'la ha. yazıştık. Acun dedim, erkek kardeşim geliyor iki arkadaşıyla. Ee, sana bırakıyorum onları <laughs> ondan sonra. Ama dedim onlar yukarıda, locada falan izlemek istemiyorlar, önde, ortada olmak istiyorlar. Ben Güzel. hallediyorum dedi, gittiler izlemeye. Ben gidemedim henüz, erkek kardeşim gitti ama. Var mı peki, Avrupa'dan <laughs> takip ettiğiniz takım var mı? spor tutkunuz var mı? Bu ya, izlemek hayır. mi sadece? E bence evet izlemek. Öyle bir takımma göre değil. İzlemeyi seviyorum. Önemli bir maç yola kim kime bugün falan diyorum. <gülüyor> <gülüyor> Sonra açıyorum. Yani çok e, bildiğim konular değil ama dediğim gibi izlemek bana keyifli geliyor. Ben şeyi merak ediyorum. Galatasaray'ı sadece Mertens'ten dolayı mı izliyorsunuz, parayla etkisi de var mı? Yok hayır, öyle bir e, aşk şeyi yok yani. Olabilir şey mi sonuçta? Ya, böyle bir soru <laughs> benim şu anda. Buna ne diyebilirim? Zaman hayır, öyle bir şey. Hayır, şu an aşk yok. Hayatımda aşk yok. Aşık değilim. E, aşk yok. Aşk olsa da e, yani burada böyle etrafımda dönebilirim. Aha, arkadaşlar falan diyebilirim. Öyle bir şey girmeyeceğim. E, aşk yok hayatımda. Ben şu an hakikaten kendimle çok mutlu olduğum bir dönemdeyim. E, bir aşk olur hayatımda hissedersiniz zaten. Ama yok. O zaman şu an yok. Sorayım. Yani çok net bunun cevabını size verebilirim. Yok. Tabii, Peki Hadise Hanım hep kadınların temsilcisi olmuştur. Yani hem sesin gücüsü de çıkartarak. Hadi, hayatında aşk varken mi daha başarılı yokken mi daha başarılı? <gülüyor> <gülüyor> Ee, hayatındaki partnere bağlı. hayatındaki partnere bağlı. Yani her aşk size iyi gelmiyor maalesef ama e, partner, partneriniz size her konuda destek oluyorsa, sizi her konuda e, aşkla karşılıyorsa o aşk gerçektir ve güzeldir ve değerlidir ve o aşk içinde ben bir kadın olarak savaşırım. Ama öyle bir aşk yoksa da anında bırakırım. Biz sizi ama şöyle diyoruz. Yalnızken kendinizi daha çok konser, daha çok lansman, daha çok işlere görüyorsunuz. Evet, Etkisi var mı? Aslında öyle bir şey yok. Çünkü bugüne kadar gördüğünüz, yani benim kamera önünde, yani sizlerin de şahit olduğu ilişkilere baktığınızda bir tanesi pandemi dönemindeydi. O zaman zaten konser yoktu. O yüzden hani orada işte kapandı, konserleri bıraktı diyemeyiz. Diğerinde zaten daha yeni konserler tekrar başladı, ondan sonra e, öyle yani öyle bir şey olmadı açıkçası. Hani konserler bir partnerden dolayı azaltılmadı, öyle bir şey söz konusu olamaz. Tabii ki de dört duvar arası e, bir takım şeyler konuşulur, e, tartışılır ama bu da kimseyi ilgilendirmez her zamanki gibi ama benim işimde ben hiçbir zaman Partnerimden dolayı bir işimi azaltmadım. Tabii ki de bazı konular için savaşırsınız. İnanıyorsanız ilişkinize savaşırsınız. Bazen kendinizden bir tık verirsiniz. O yetmiyor sonra bir tık daha verirsiniz. Oluyor. Hepimiz yaşıyoruz bunu. Ben güçlü bir kadınım tabii ki de. Ama aşk başka bir konu. Hepimizi biliyorsunuz. Siz aşk olmadınız mı ya arkadaşlar? Yani savaşlıklarınızı da çok gördünüzler. Saz çay ve <laughs> şunu sormak istiyorum. Hadise aşk kadını mıyım? Evet, ben aşk kadınıyım ya. Ben çünkü ama. yani biraz aşk kadını var. derken hani ee, erkek kadın ilişkisini direkt ne yormayalım o. bunu. Ben hakikaten her eşime e, aşkla yapıyorum yani. Yani bir yeri gezdiğimde bile aşkla geziyorum oraları. Yeni bir şehir keşfettiğimde, yeni bir ülke keşfettiğimde. Ama aşk tabii ki de çok güzel bir şey. Sadece artık şunu öğrendim. Bana gerçekten, gerçek anlamda iyi gelen bir partner olunca artık aşkı yaşamak istiyorum. Yani kendimdeki değişim o. Akif'in söylemiş olduğuna girebilir miyiz şuradan? Galatasaray maçlarına aşkla mı giriyorsun? Hayır. Ya şöyle, maçlara şöyle aşkla gidiyorum. Arkadaşlarım orada, kat orada. Kız kardeşim geliyor. Yani biz böyle güzel bir ekip e, gidiyoruz, eğleniyoruz, sohbet ediyoruz ve maçı izliyoruz ama benim böyle bir e, aşk olayım yok bir e, takımla ilgili. Öyle bir şey yok. İnşallah aşkı bulursun. Zaten, yani e, inşallah e, düzgün bir partner, düzgün bir ilişki dediğim gibi beni hakikaten şu anki modumdan daha da yükseltebilecek bir partner olurum. Yani sadece aşk aşk diye olsun istemiyorum artık hayatımda. Belki o yüzden bu kadar uzun zamandır yalnızım. Evet, biraz hadisenin de ismi olabilir mi? Hani sizi taşıyamamak bir yerde, bir noktada evet. biraz da ilişkileriniz de geliyor gözümün önüne. Evet, Sıla'nın bir şarkısı var ya, ''Kendine Güvenen Şöyle Gelsin'' diyorum. Hakikaten e, kendine güvenmen lazım. Röportajdan sonra sahip Böyle, <laughs> evet. böyle bir, yani bir ilişki yaşadınız mı? Yani isminizin karşı tarafa ağır geldiği bir ilişki yaşadınız mı? Son bir aşk şeysi daha var mı? Güzel bir soru ama bu çok aşırı özele giriyor. O yüzden e, ben hiç kimsenin hakkında e, kimseyi de bugüne kadar hayatımda hani konuşarak tabii ki de rencide etmem. Yani dört duvar arasında yaşanılan şeyler beni ve partnerimi ilgilendirir. Ee, ama belli ki bazı şeyler e, kolay olmuyor. O yüzden de bazı ilişkiler sürmüyor. Son aşkı sorusu olsun bu da diyelim. Tamam. Sahne aşkınıza diyelim. Evet. Sahnedeki o performansınız, kıyafetiniz, şahsızlar. Orayı da çok fazlasıyla aşkla yaptığınız söyleyeyim. Evet. Çok konuşuluyor, çok yorumlar geliyor. Evet. Özellikle kıyafetleriniz diyelim. Ya şu çok enteresan. Aslında hep aynı. Yani bizim sahnelerimiz hep dansçılarla. Bizim sahnede hep, e, canlı şarkı söylüyoruz. E, dans performans sergiliyoruz. Yani bizde değişik bir şey yok aslında. E, ama tabii ki de e, beğenen var, beğenmeyen var. E, herkese saygım. Sonsuz. Beğenenler iyisin, beğenmeyenler de izlesin. Diyelim. Fatih Hanım'a teşekkür ederim o zaman. Tekrardan hayırlı olsun. Yeni reklam filminizi. Teşekkür ederim. Arkadaşım uzun zaman sonra bayağı bir sohbet ettim. Valla bayağı da özlemişiz. İçimizde de kalmadı. Her şey de soğuk. Tamam. Ee, ben size çok içten tüm dürüstlüğümle cevap verdim. Ee, tabii her zaman sizi montajlarda bitiyorlar. Ee, <laughs> sizleri seviyorum. Ee, ve saygı duyuyorum sizlere. Teşekkür ederim arkadaşlar.